Açık arttırma, açık arttırma, buyurun, buyurun. Bakın aradığınız her şey var. A'dan Z'sine, televizyondan hediyesine, lambalarından oyuncağına ki oyuncak çok yok. <clears throat> Neyse neyse çok var. Bilgisayarından kasasına, koltuğundan kitaplığına, kitaplığından oyuncu koltuğuna, her şey var, her şey var. Açık arttırma, buyurun, buyurun, gelin, gelin. Gelmemezlikten değil, gelmekten çekinmeyin. Oo ustam burada, oo neler var burada. Çok güzel duruyor hepsi. Hepsini kaça satıyorsun ustam ya? Gel gel bir anlaşma yapalım seninle, gel gel. Buraya bu kadar ha. Gayet de ucuzmuş lan. Neyse ustam ben bunların hepsini alıyorum. Öncelikle şu televizyonlardan başlıyorum. Lan lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ustam hayırlı olsun, ben bu televizyonları alıyorum. Sonra ustam bak. Şu bilgisayarları da alıyorum. Hakkını helal et. Lan lan ne yapıyorsun? Geri getir onları. Onları satacağım ben. Ustam çok geç artık, ben bunları alıyorum. Götür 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 götür. Hop al al al. Bunu da al, bir dakika dur. Bunu almaya da unuttum. Al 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 al. Koş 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 koş, götür götür götür. Oh var ya, açık arttırmadan aldım eşyalarla bu ev süper olacak ya, öyle böyle değil. Dur dur yerleştirelim hemen. Bunu şöyle koy. Vay gerçekten güzel oldu. Tamam, birazcık davulla çaldık. Şimdi biraz daha almaya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu aldığımız şeyleri de yerleştirmek güzel olur. Öncelikle buraya masalarla birlikte çok güzel uzun bir işte şey yapacağız. Burada da küçük bir tane çikolata adam var arkadaşlar. Sonra buraya belki ikinci arkadaşlarımla birlikte oynayabileceğim bir yer yapabilirim. Sonra başka işte bir sürü bir sürü şey yapacağız. Adamın mallarını henüz bitirmedim. Gel gel buraya açık arttırmacı. Buraya gel. Alacağım eşya. <gasps> Lütfen biri yardım etsin. <gasps> Bu adam çıldırmış. <gasps> Koş. Koş.
Açık arttırmacı gelsene buraya. Dur, bir sürü şey alacaktım.